Merhaba, bugün masamızda Julia Cameron'un Sanatçının Yolu kitabı var. Daha doğrusu kitaptan önemli noktalar.
Evet, oldukça popüler bir kitap aslında.
Aynen, bu kitap hani hepimizin içinde bir yerlerde uyuyan ya da belki unuttuğumuz yaratıcılığı uyandırmak için spiritüel bir yol haritası sunuyor.
Spiritüel bir patika gibi, evet.
Amacımız da aslında bu, yani bu kaynaktan süzülen fikirleri, araçları senin için damıtmak, kendi yaratıcı kıvılcımını belki keşfetmen, belki de hani küllenmişse yeniden alevlendirmen için bir sohbet yapalım istedik.
Şunu da eklemek lazım belki, bu kitabın yayılımı çok ilginç. Yani sadece sanat çevrelerinde kalmamış. Hastanelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, üniversitelerde, hatta hapishanelerde bile kullanıldığını biliyoruz.
Gerçekten mi? Vay canına.
Dönüştürmüş ve bu yöntemler yani tahmin edemeyeceğin kadar çok insanın kendi iç engellerini fark etmesine, onlarla yüzleşmesine ve aşmasına yardımcı olmuş. Yazarın kendi tanık olduğu dönüşümler de var ki onlar da çok etkileyici hikayeler.
Kitabın belki de en temel, hatta radikal diyebileceğimiz önermesi şu. Yaratıcılık doğuştan gelen bir hak. Yani hepimizin içinde var olan bir potansiyel.
Herkes de var diyor yani.
Aynen, öyle ulaşılmaz bir lüks değil ya da sadece kendini sanatçı diye tanımlayanların tekelinde bir şey hiç değil. Cameron, yaratma eylemini o bildiğimiz hani zorlu, diz sıkılan bir mücadele olmaktan çıkarıp daha akışkan bir şeye dönüştürüyor. Bir tür ilhamı duyma, hatta evrenle birlikte yaratma süreci gibi.
Evet, o akış fikri önemli.
Ve merkezde de yüce yaratan dediği bir kavram var. Ama bu çok esnek bir kavram, değil mi?
Kesinlikle. Yani bu yüce yaratan terimini istediğin gibi yorumlayabilirsin aslında. Tanrı diyebilirsin, evrensel zeka, akış, kaynak enerji, ne dersen de.
İsim önemli değil yani.
Hiç değil. Önemli olan kavramın kendisi değil, onun temsil ettiği o sınırsız yaratıcı enerjiyle bir bağlantı kurma fikri. Yazar bunu şey gibi tanımlıyor, bir tür spiritüel elektrik. Yani görünmüyor ama etkisini hissediyorsun.
İlginç bir benzetme.
Ya da benim daha çok sevdiğim bir benzetmesi var, spiritüel kiropraktik. Yani ruhsal bir hizalanma, bizi kendi özümüzle tekrar aynı hizaya getiren bir ayarlama gibi düşün.
Anladım. Yani mesele bunu böyle katı bir şekilde anlamaya çalışmak değil.
Yok yok, hiç değil. Onu yaratıcı süreçlerimizde pratik bir araç olarak kullanabilmek asıl mesele. İşte bu yüzden kitap yaratıcılığı temelde spiritüel bir keşif, bir uygulama olarak ele alıyor.
Peki, tamam, fikir güzel de bu soyut gibi duran şeyler günlük hayatta nasıl somutlaşıyor? Nasıl yapacağız bunu?
İşte orada kitap iki temel, çok pratik araç sunuyor. Bunlar programın bel kemiği diyebiliriz. Sabah sayfaları ve sanatçı buluşması.
Tamam, o zaman ilkiyle başlayalım. Sabah sayfaları. Nedir bu sayfalar tam olarak?
Biraz gizemli duruyor ismi.
Aslında uygulama şaşırtıcı derecede basit. Her sabah, ideal olarak uyanır uyanmaz.
Uyanır uyanmaz mı?
Evet, daha böyle zihninin filtreleri, savunmaları tam devreye girmeden eline bir kalem kağıt alıyorsun ve aklına ne geliyorsa ama gerçekten ne geliyorsa sansürlemeden, duraksamadan el yazısıyla 3 sayfa boyunca yazıyorsun.
3 sayfa. Ama ne yazacağız? Yani aman tanrım yine mi sabah oldu ya da çamaşırları unutmamalıyım gibi şeyler mi?
Tam olarak öyle. Aynen bu. İçeriğin hiçbir ama hiçbir önemi yok. En sıradan düşünceler, endişeler, şikayetler, hayaller, anlamsız kelimeler, dün gece gördüğün rüya, yapılacaklar listesi ne olursa.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Amaç bir tür beyin temizliği yapmak, zihinsel bir detoks. Cameron buna beyin sızması diyor, yani brain drain. Zihnimizdeki o sürekli konuşan, eleştiren, plan yapan, endişelenen sesleri, o gürültüyü yargılamadan kağıda akıtmak. Böylece gün içinde yaratıcılığın akabileceği daha temiz, daha boş bir alan açılıyor aslında.
Kaynaklarda Gini diye bir yazarın hikayesi vardı, hatırladım. Çok erken kalkıp gün ağarmadan bu sayfaları yazdıktan sonra film senaryoları üzerinde çalışıyormuş. Ve o ihtiyacı olan netliği, ilhamı bu sayfalarda bulduğunu anlatıyor. Bu beyin sızması fikri ilginç geldi bana. Peki ama neden işe yarıyor bu? Yani sadece yazmak nasıl bir fark yaratabilir ki?
İşte orada kitabın en can alıcı kavramlarından biri devreye giriyor. Sansürcü.
Sansürcü.
Evet, hani hepimizin içinde olan o içsel eleştirmen ses var ya, sürekli olumsuz konuşan, bizi risk almaktan alıkoyan. Bu fikir çok saçma, zaten başaramayacaksın, kim ciddiye alır ki seni? Gibi fısıltılarla yaratıcılığımızı baltalayan o tarafımız.
Ah evet, o sesi çok iyi tanıyorum sanırım.
İşte sabah sayfaları, özellikle sabahın o erken saatlerinde, yani mantık beynimiz ve onunla birlikte sansürcü henüz tam olarak uyanmamışken yazıldığı için bu eleştirel sesi atlatmamıza yardımcı oluyor.
Yani o daha uyurken mi yazıyoruz?
Gibi. Doğrudan bilinçaltına Cameron'ın sanatçı beyni dediği o daha sezgisel, oyuncu, yargısız tarafımıza bir kapı aralıyor. Bu yönüyle meditatif bir pratik aslında. İçsel bilgeliğimizle, bastırdığınız duygularımızla, gerçek isteklerimizle temas kurmanın bir yolu.
Meditasyon gibi yani bir nevi.
Aynen. Cameron'ın kendisi de Taos'ta sayfalara başladığında hiç planlamadığı halde bir roman karakterinin nasıl kendiliğinden ortaya çıktığını anlatır mesela.
Hatta LJ diye birinin deneyimi daha da ilginç. Sayfalara doğrudan sorular sorup gelen cevapları yazarak rehberlik aldığını söylüyor.
Vay canına. Sayfalarla konuşmak gibi mi?
Bir nevi içsel diyalog alanı açıyor sana, evet.
Bu sansürcüyü atlatma fikri çok güçlü geldi bana. Başarı hikayeleri de var demiştin sanırım.
Olmaz mı? Mesela başlangıçta bu sayfalara saçmalık diyen çok mantık odaklı bir milyoner varmış, Timothy. Zamanla sayfaların en büyük savunucularından birine dönüşüyor.
İlginç.
Ya da yıllardır sadece alışveriş listesi yazan sosyetik Phyllis'in birdenbire kendini şiir yazarken bulması, Anton diye bir oyuncunun uzun süredir devam eden tıkanıklığını aşması, hem resim hem yazı hem müzikle ilgilenen ama her alanda tıkanmış hisseden Laura'nın tekrar piyanosuna, daktilosuna sarılması.
Ne güzel dönüşümler.
Evet, bir de Almanya'nın önemli müzik eleştirmenlerinden Ingeborg var. 20 yıl aradan sonra yeniden beste yapmaya başlamış sayfalar sayesinde. Bunlar oldukça çarpıcı.
Gerçekten öyle. Demek ki kural basit aslında. Atlamak yok, kısa kesmek yok ve o an ne hissettiğinin önemi yok, sadece yazacaksın.
Aynen öyle, disiplinli olmak gerekiyor ve işte bu zihinsel temizlik ve içsel bağlantıdan sonra yaratıcılığı beslemenin bir diğer önemli yolu geliyor: sanatçı buluşması.
Evet, sanatçı buluşması. Bu da kulağa hoş geliyor. Nedir bu buluşma? Başka sanatçılarla filan mı buluşuyoruz?
Hayır, tam tersi. Bu buluşma tamamen kendinle.
Kendimle mi?
Evet, haftada bir kez en az birkaç saatliğine önceden planlanmış sadece ve sadece keyif almak için, içindeki o meraklı, oyuncu, sanatçı çocuğu beslemek için tek başına yaptığın bir aktivite. Kendine ayırdığın özel bir zaman gibi düşün.
Terapideki nitelikli zaman gibi mi?
Aynen öyle. Ama bu sefer partnerin ya da çocuğun yerine kendi içsel sanatçınla geçiriyorsun bu zamanı.
Tek başına olması neden önemli peki?
Çünkü amaç kendi iç dünyanla baş başa kalmak, kendi ilgi alanlarınla, kendi sessizliğinle, kendi yaratıcı benliğinle olan ilişkiyi beslemek, onu dinlemek. Çoğumuzun farkında olmadan kaçındığı bir şey bu aslında. Kendimizle gerçek bir yakınlık kurma korkusu.
Kendimizle yaklaşma korkusu. İlginç bir bakış açısı.
Sanatçı buluşmaları bu korkuyu aşmaya ve kendimize şefkat göstermeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda Cameron'ın kuyuyu doldurmak dediği şeyi yapıyor.
Kuyuyu doldurmak.
Evet, yaratıcılık sürekli dışarı veren bir süreç olamaz, değil mi? Beslenmesi gerekir. İşte bu buluşmalar içsel imgelerimizi, deneyimlerimizi, duyusal hafızamızı zenginleştiren birer yakıt ikmali gibi.
Önemli olan nokta şu, bunun bir görev gibi hissettirmemesi lazım.
Yani yapılacaklar listesindeki bir madde gibi değil.
Kesinlikle değil. Merakını ne çekiyorsa, sana neşe ne veriyorsa tamamen eğlence odaklı olmalı.
Kaynaklarda Erin adında bir terapistin hikayesi vardı. Hep başkalarına odaklanmaktan kendi içindeki o sanatçı çocuğu unuttuğunu fark ediyor. Bu buluşmalar sayesinde onu yeniden keşfediyor, ona neyin keyif verdiğini hatırlıyor. Güzel bir örnek.
Evet.
Peki, insanlar genelde neden direnç gösteriyor bu fikre? En sık duyulan bahaneler, zamanım yok, param yok sanırım.
Evet, bunlar da en yaygın dirençler. Ama Cameron diyor ki, bunlar genellikle daha derindeki korkuların maskesi. Kendimizle baş başa kalma korkusu, buna layık olmadığımız inancı gibi şeylerin.
Anladım.
Sanatçı buluşması pahalı ya da çok zaman alan bir şey olmak zorunda değil ki. Niyet önemli. Daha önce hiç girmediğin bir ara sokakta yürümek mesela ya da bir hırdavatçıda, tuhafiyecide amaçsızca dolaşmak. Parkta oturup insanları izlemek, kütüphanede rastgele dergilere göz atmak, tek başına bir kahve içmek. Bunların hepsi sanatçı buluşması olabilir.
Yeter ki tek başına ve keyif için olsun.
Aynen. Rutini kırmak, duyuları açmak ve sadece olmak için kendine izin vermek. Olay bu.
Tamam. Bu iki temel araç, sabah sayfaları ve sanatçı buluşması bir zemin hazırlıyor anladığım kadarıyla. Ama bu yola çıkınca kaçınılmaz olarak bazı duvarlara tosluyoruz, değil mi? Korkular, tıkanıklıklar.
Kesinlikle. Bu süreç sadece güllük gülistanlık değil tabii. Cameron en yaygın yaratıcı tıkanıklıklara ve korkulara da geniş bir yer ayırıyor kitabında.
Neler mesela bunlar?
Mesela artık çok geç, bu yaştan sonra olmaz düşüncesi. Başarısız olmaktan ya da başkalarının ne diyeceğinden korkmak. Mükemmelliyetçilik, aileden ya da kültürden devraldığımız o yerleşmiş olumsuz inançlar, sanatçılar aç kalır, sanatçı olmak sorumsuzluktur gibi.
Evet, o inançlar. Kaynaklarda bir listesi bile vardı bunların. Eğer yaratıcı olmaya çalışırsam insanlar bana güler. Yeterince orijinal değilim, bunu yapmaya hakkım yok ki. Ya çıldırırsam ailemi ihmal etmiş olurum. Liste uzayıp gidiyor. İşte burası bence çok ilginçleşiyor. Çünkü bu seslerin sadece bize ait olmadığını fark etmek önemli, değil mi?
Tam üstüne bastın. İşte yine o meşhur sansürcü devrede. Bu olumsuz inançlar sansürcünün en sevdiği cephane. Onları kullanarak bizi başladığımız yoldan geri döndürmeye çalışıyor.
Bizi durdurmaya çalışıyor yani.
Aynen ama kritik nokta şu. Bunlar sadece inanç. Yani zihnimizde tekrar tekrar oynattığımız düşünce kalıpları.
Değiştirilemez gerçekler değiller. Ve kitap bu olumsuz iç sese karşı çok güçlü bir panzehir sunuyor. Olumlamalar. Ama sadece pozitif cümleler tekrarlamak değil bu. Biraz daha derin bir süreç.
Nasıl işliyor peki bu süreç? Biraz daha açar mısın?
Şöyle, önce olmak istediğin şeyi olumlu bir dille ifade eden bir olumlama yazıyorsun. Mesela ben cesur ve özgün bir yazarım.
Tamam.
Sonra bu cümleyi söylediğinde zihninde anında beliren o alaycı, küçümseyici tepkileri, sesleri dinliyorsun. Cameron bunlara fırlama sözler, blurts diyor.
Fırlama sözler.
Evet, hadi canım sen de, daha dün kalemi eline aldın, kim okuyacak senin yazdıklarını gibi sesler. İşte bu fırlama sözleri yakalayıp not alıyorsun çünkü bunlar senin kök inançlarına giden ipuçları.
Anladım. O negatif tepkiler aslında önemli.
Çok önemli. Ardından zaman yolculuğu dediği bir egzersizle bu eleştirilerin kaynağına iniyorsun. Bu sesi ilk ne zaman, kimden duydun? Çocukluğundaki bir öğretmen miydi? Eleştirel bir ebeveyn mi? Yoksa kıskanç bir arkadaş mı?
Geçmişe gitmek yani.
Evet. Paul adında bir katılımcının hikayesi var mesela, çok çarpıcı. Yaptığım hiçbir şey yeterince iyi değil inancının kökenini indiğinde, ilkokul öğretmeninin bir çizimini tüm sınıfın önünde acımasızca eleştirdiği o travmatik anı hatırlıyor. Bu bağlantıyı kurmak o inancın bugünkü gücünü azaltıyor. Yüzleşmek, o eski yarayı fark etmek, iyileşmenin ilk adımı oluyor.
Bu yüzleşme kısmı kilit o zaman. Bir de gölge sanatçılar diye bir kavram vardı. O da bana çok tanıdık geldi okurken.
Aa evet, gölge sanatçılar çok yaygın bir durum aslında. Bunlar içlerinde güçlü bir yaratıcı dürtü taşıyan, sanata, sanatçılara büyük bir ilgi duyan ama kendi yaratıcılıklarını sahiplenmekten, yani o adımı atmaktan korkan insanlar.
Peki ne yapıyorlar bu durumda?
Bu korkuyla başa çıkmak için genellikle enerjilerini başka bir sanatçıyı desteklemeye, ona hayranlık duymaya veya tam tersi onu eleştirmeye yöneltiyorlar. Kitaptaki Jerry ve Lisa örneği bunu çok iyi anlatıyor. Jerry aslında filmci olmak istiyor ama korktuğu için bu hayalini gerçekleştiremiyor. Onun yerine tüm zamanını ve enerjisini aslında o kadar da yetenekli olmayan kız arkadaşı Lisa'nın sanat kariyerini parlatmaya harcıyor.
Kendisi yapmak yerine başkası üzerinden yaşıyor yani.
Gibi. Bu gölge sanatçı tuzağından çıkmanın yoluysa cesaret gerektiriyor. Kötü sanatçı olmayı göze almak.
Kötü sanatçı olmayı göze almak mı?
Evet, yani mükemmelliyetçiliği bir kenara bırakıp acemiliğe, denemeye, yanılmaya izin vermek. Hani kitaptaki o vurucu söz gibi hiçbir şey yapmadığınızda da olacağınız yaşta olacaksınız. Haydi şimdi başlayalım.
Çok doğru.
Peki, diyelim ki bu korkuları biraz aştık, adımı attık. Sonrasında ne oluyor? Süreç nasıl ilerliyor? Evren bize yardım ediyor mu?
İşte o zaman işler daha da ilginçleşiyor bence. Cameron, eş zamanlılık yani synchronicity dediği bir olgudan bahsediyor. Yani bir şeye gerçekten kendimizi adadığımızda, niyetimizi netleştirdiğimizde sanki evren de bize yardım etmek için kolları sıvıyor.
Tesadüfler artıyor gibi mi?
Aynen. İhtiyacımız olan doğru insanlar, beklenmedik fırsatlar, ilham veren tesadüfler karşımıza çıkmaya başlıyor. Hani mitolog Joseph Campbell der ya, görünmez binlerce el bize yardım ediyor diye. Goethe'nin o ünlü sözünü de hatırlamak lazım. Neyi yapabileceğinizi düşünüyorsanız veya yapacağınıza inanıyorsanız başlayın. Çünkü eylem kendi içinde büyü, lütuf ve güç barındırır.
Çok güzel söz.
Cameron'ın Denver'da kendi yazdığı oyunu sahnelemeye çalışırken yaşadığı bir deneyim var mesela. Tam başrol oyuncusu projeden ayrılmış, her şey bitmiş gibi görünüyor. O sırada tam da o rol için biçilmiş kaftan olduğunu düşündüğü ama meşgul sandığı arkadaşı Juliana McCarthy aniden arayıp müsait olduğunu söylüyor.
İnanılmaz. Tam ihtiyacı olduğu anda.
Evet, bu tür olaylar sadece stratejiyle açıklanamaz. Bir tür akışa güvenmekle ilgili daha çok.
Bu kulağa harika geliyor tabii. Ama bir yandan da yaratıcı işlerimizi ortaya koyduğumuzda eleştirilerle de yüzleşmemiz gerekiyor. Bu da pek kolay değil.
Hiç kolay değil. Eleştiriyle başa çıkmak da öğrenilmesi gereken önemli bir beceri. Kitap burada yapıcı eleştiriyi yıkıcı eleştiriden ayırmayı öğretiyor.
Nasıl ayırt edeceğiz?
Yapıcı eleştiri genellikle işinin kendisine odaklanır, somut öneriler sunar ve sanki bir yapboz parçasının yerine oturması gibi hissettirir. Bir şeyi daha net görmene yardımcı olur. Yıkıcı eleştiri ise genellikle kişiliğe saldırır, utandırmayı küçültmeyi hedefler ve seni yaratmaktan soğutur. Özellikle utanç duygusunun çok güçlü bir zehir olduğunu vurguluyor Cameron.
Utanç, evet, çok yıpratıcı olabilir.
Kendi filmi Tanrı'nın Arzusu Washington DC'de gösterime girdiğinde aldığı çok sert ve haksız bir eleştiriyle nasıl başa çıktığını anlatıyor. O an hissettiği acıyı inkar etmemiş, kendine şefkat göstermiş, geçmiş başarılarını hatırlamış ve sürece olan güvenini tazeleyerek yoluna devam etmiş. Yani eleştiriyi kişisel almamak ama duygusal etkisini de yok saymamak önemli.
Dengeyi bulmak lazım yani. Bir de eleştirinin ötesinde hayatımızda bize pek de iyi gelmeyen insanlar olabiliyor. Kitapta Delirtenler, Crazy Makers diye bir bölüm vardı, o da ilginçti.
Evet, delirtenler. Bunlar enerjimizi emen, gerçekliğimizi sürekli sorgulayan, vaadlerini tutmayan, kaos yaratan ve genellikle yaratıcılığımızı, özgüvenimizi sinsice baltalayan insanlar.
Toksik insanlar yani bir nevi.
Aynen.
İlginç olan şu ki, farkında olmadan biz de bu insanları kendi yaratıcı adımlarımızı atmamak için bir bahane olarak kullanabiliriz. Onunla uğraşmaktan kendi işime vakit bulamıyorum ki gibi. Onların dramalarıyla o kadar meşgul oluruz ki kendi hayallerimize yönelecek enerjimiz kalmaz.
Peki çözümü ne bunun?
Çözüm net, sınırlar. Bu tür insanlarla aramıza sağlıklı sınırlar koymak, kendi ruhsal ve yaratıcı alanımızı korumak için hayati önem taşıyor bu. Bu bencillik değil, öz koruma.
Sınırlar kadar destek de önemli sanırım. Tek başına bu yolda ilerlemek zor olabilir.
Kesinlikle. Cameron, destekleyici bir çevrenin, yani kutsal çevrenin, Sacred Circle'ın önemini çok vurguluyor. Sana inanan, hayallerini küçümsemeyen, yargılamadan dinleyen, seni cesaretlendiren insanlar. Bir de inanan ayna kavramı var. Yani senin potansiyelini gören ve sana bunu yansıtan kişi ya da kişiler.
İnanan ayna, güzelmiş.
Ama burada önemli bir uyarı da yapıyor. Yaratıcı iyileşme sürecindeyken henüz kendi tıkanıklıklarıyla yüzleşmemiş, belki de senin ilerlemenden içten içe rahatsız olan arkadaşlardan sürekli alkış ve onay beklememek gerekiyor.
Neden?
Çünkü bu hem onlara haksızlık olabilir hem de seni farkında olmadan sabote etmelerine yol açabilir. Bir de erdem tuzağı diye bir tehlikeye dikkat çekiyor.
Erdem tuzağı, o nedir?
Sırf iyi, fedakar, yardımsever görünmek adına kendi gerçek ihtiyaçlarını, arzularını, yaratıcı dürtülerini sürekli bastırmak ve ertelemek, bu uzun vadede içten içe bir öfkeye ve yaratıcı ölüme yol açabilir diyor. Kendine karşı dürüst olmak ve ihtiyaçlarını dile getirmek sağlıklı bir yaratıcı yaşam için şart.
Anladım. Kendini feda etmek yaratıcılığı öldürebilir yani. Peki, ilerlemeye başladık diyelim. Tam işler yoluna giriyor gibi görünürken ortaya çıkan başka engeller var mı? Hani başarı korkusu gibi bir şey mesela.
Olmaz mı? İşte ona da U dönüşleri diyor Cameron. Tam önemli bir eşiği atlamak üzereyken bilinçaltı korkularımız devreye girer. Başarı korkusu olabilir, görünür olma korkusu olabilir ya da tam tersi yine başarısızlık korkusu. Farkında olmadan ilerlememizi sabote ederiz.
Nasıl yani? Ne yaparız mesela?
Aniden hastalanırız, bahaneler üretiriz, eski kötü alışkanlıklara döneriz. Tam bir fırsat yakalamışken kendimizi geri çekeriz. Ünlü yönetmen Blake Edwards'ın kariyerinde yaşadığı 7 yıllık bir geri çekilme dönemi var mesela. Büyük bir projeden kovulunca uzun süre kendini kapatmış.
7 yıl mı? Çok uzunmuş.
Evet, bu tür U dönüşleriyle başa çıkmanın yolu öncelikle bunun korkudan kaynaklandığını kabul etmek. Yardım istemekten çekinmemek, terapi olabilir, destek grubu olabilir ve içimizdeki o ürkek, savunmasız sanatçıya karşı şefkatli ve anlayışlı olmak. Bir de ün meselesi var tabii.
Şöhret yani.
Evet, Ünlü olma arzusu ya da kazanılmış ünü koruma çabası, sanatçıyı asıl işin kendisinden, yani yaratma sürecinin getirdiği o saf keyiften, keşiften uzaklaştıran bir uyuşturucuya dönüşebilir. Odağı süreçten sonuca kaydırır.
Odak noktası kayıyor yani. Yaratıcı tıkanıklığın başka bir yüzü de işkoliklik olabilir mi peki? Hani sürekli meşgul olmak, durmadan üretmek zorunda hissetmek?
Kesinlikle. Bu da çok yaygın ve sinsi bir tıkanıklık biçimi aslında. Sürekli meşguliyet aslında derinlemesine yaratıcı çalışmadan kaçınmanın bir yolu olabilir. Boşluktan, sessizlikten, belirsizlikten korktuğumuz için kendimizi sürekli işle doldururuz. Kitaptaki işkolik olma kısa sınavı var, bu eğilimi fark etmek için faydalı olabilir.
Peki çözümü ne işkolikliğin?
Çözüm olarak son nokta belirlemek öneriliyor. Yani işe, çalışmaya net bir bitiş saati koymak. Ve kendine dinlenmek, eğlenmek, sadece olmak için zaman tanımak. Yaratıcı yaşamın doğal bir parçası olan kuraklık dönemleri de var tabii.
Kuraklık, yani ilhamın kesildiği zamanlar mı?
Aynen. İlhamın tamamen kesildiği, her şeyin anlamsız ve mekanik geldiği zamanlar. İşte bu dönemlerde bile özellikle sabah sayfaları gibi temel araçlara tutunmak, sürece güvenmek çok önemli. Son olarak belki de göz ardı edilen ama çok etkili bir araç daha var, fiziksel aktivite, yani egzersiz.
Egzersizin yaratıcılıkla ne ilgisi var ki?
Çok ilgisi var. Yürümek, koşmak, yüzmek, bisiklete binmek gibi ritmik egzersizler zihni analitik düşünceden uzaklaştırıp daha sezgisel, bağlantısal düşünme moduna geçiriyor.
İlginç.
Tıpkı sabah sayfaları gibi egzersiz de sansürcüyü susturmaya ve bilinçaltının yüzeye çıkmasına yardımcı olabilir. Pek çok yazar, sanatçı, bilim insanı en iyi fikirlerinin egzersiz sırasında geldiğini söyler. Zihin rahatlar, farklı nöral yollar aktife olur ve çözümler, yeni fikirler kendiliğinden belirir. Yani bedeni hareket ettirmek zihni de harekete geçiriyor aslında.
Anlıyorum. Yani tüm bu araçlar, kavramlar, egzersizler aslında bizi daha bütünsel bir yere, kendi özümüze taşımayı hedefliyor.
Tam olarak öyle. İşin özü şu, yaratıcılık sadece resim yapmak, yazı yazmak ya da müzik bestelemek değil. Cameron'ın yaklaşımında yaratıcılık gerçek benliğimizi, özgün sesimizi keşfetme ve yeniden sahiplenme yolunda spiritüel bir yolculuk.
Spiritüel bir yolculuk.
Evet. Ve bu yolculuk cesaret gerektiriyor, dürüstlük gerektiriyor ve belki de en önemlisi inanç gerektiriyor. Kontrolü bırakmaya, mükemmeliyetçiliği terk etmeye ve sürecin kendisine, içimizdeki akışa ve o yüce yaratan dediğimiz güce güvenmeye istekli olmak gerekiyor.
Sabah sayfaları ve sanatçı buluşması gibi temel araçlar da bu yolculukta bize hem yön gösteren pusulalar hem de sığınabileceğimiz limanlar gibi.
O halde bu epey kapsamlı sohbetten çıkarabileceğimiz temel noktaları şöyle bir toparlarsak. Yaratıcılık hepimizin doğasında var ve onu açığa çıkarmak mümkün. Sabah sayfaları ve sanatçı buluşması gibi basit ama dönüştürücü gücü olan araçlar bu süreçte bize rehberlik ediyor.
Kesinlikle.
Korkularımızla, içimizdeki sansürcüyle ve geçmişten taşıdığımız sınırlayıcı inançlarla yüzleşmek ve onları dönüştürmek bu yolculuğun kaçınılmaz bir parçası.
Evet, yüzleşmek şart.
Kendimize şefkat göstermek, sınırlar çizmek, destekleyici ilişkiler kurmak ve sürecin iniş çıkışlarına rağmen devam etmek kararlılığı da hayati önem taşıyor. Peki, tüm bu konuştuklarımız senin için, yani bizi dinleyen için ne ifade ediyor olabilir?
Belki son bir düşünceyle bitirebiliriz. Kitapta altı defalarca çizilen bir nokta var. Bu sadece okunacak bir kitap değil, yapılacak bir program. Asıl sihir egzersizleri hayata geçirmekte yatıyor.
Harekete geçmek yani.
Aynen. O zaman belki de şu an kendine sorman gereken soru şu olabilir. Bu sohbetten aldığım bir ilham kırıntısıyla bugün sadece bir deney olarak sonuç odaklı olmadan küçük ve hatta kusurlu olmasına izin vererek hangi minik yaratıcı adımı atabilirsin?
Ne olabilir mesela?
Belki bir karalama yapmak, belki aklına gelen bir melodiyi mırıldanmak, belki de sadece pencereden dışarıyı 5 dakika farklı bir gözle izlemek. Başlangıç bu kadar basit olabilir aslında.
Bu yaratıcı keşif yolculuğunda bize katıldığın için çok teşekkürler.